Ebrar. Bana bak. Ebrar. Amin yap bana. Ebrar. Ebrar. Amin yap kuzum. Amin yap annem. Aferin anneciğim. Ebrar. Ebrar. Bir daha amin yap annem. Amin yap. Hadi. Hayır, burada değil. Amin. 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 Amin annem. Ebrar. Bana bak. Amin. Amin. Ebroş. Ebrar. Amin. Amin. Yap amin annem. Yap amin. Hadi amin yap. Aferin kızıma be.